Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin daveti üzerine İran'a resmi ziyarette bulundu. Ziyarette hangi konular ele alındı, hangi anlaşmalara imza atıldı, detaylar neler? Nur Sultan muhabirimiz Caner Salıbay karşımızda, ayrıntılar alacağız ondan.
Evet Coşkun Özen, sizin de dediğiniz gibi Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev İran'a resmi ziyarette bulundu. Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin daveti üzerine temaslarda bulundu. Tokayev İbrahim Reisi ile Sabadabad, e, Sabada Sarayı'nda görüştü. Reisi ve Tokayev iki ülke arasındaki ilişkileri ele alarak ikili toplantı yaptı. Ardından da imza törenine geçti. Reisi son otuz yılda Kazakistan ve İran arasındaki ilişkilerin yeni bir ivme kazandığını ama, bu, ama bunun yine de yeterli olmadığına dikkat çekti. İran ve Kazakistan arasındaki ilişkilerin geliştirmesi için zemin oluşturabilecek birçok imkanın bulunduğunu da açıkladı. Özellikle sanayi, tarım, enerji, transit, geçiş, petrol ve gaz alanındaki ilişkileri ilerletebilecek yeni projelerin yapılması gerektiğine dikkat çekti. Kazakistan ve İran resmi heyetleri Cumhurbaşkanı ile ortak toplantı yaptıktan sonra birçok yeni belgeye imza atıldı. Taraflar transit taşımacılığının geliştirmesi, enerji, kültür, tarım gibi alanları kapsayan yeni dokuz anlaşmaya imza attılar. Devlet Başkanı'nın Tahran'a resmi ziyareti programı İran Cumhuriyeti dini lideri Ayetullah Ali Hamaney ile yaptığı görüşme ile sona erdi. Söz konusu görüşme sonrası da yeni projelerin imzası atıldı ve Kazakistan'dan İran üzerinden Türkiye'ye ilk yük treni gönderildi. Kasım-Jomart Tokayev ve İbrahim Reisi söz konusu törene katılım sağladı. Kazakistan'dan e, giriş başlangıç noktası Pavlodar şehri oldu ve birkaç gün sonra Türkmenistan topraklarından geçtikten sonra söz konusu tren Tahran'a ulaştı ve bu söz konusu projenin iki ülke arasındaki ilişkileri, özellikle e, ticaret alanındaki ilişkilerin yeni ivmeye, e, yeni bir seviyeye çıkaracağı da açıklandı Cumhurbaşkanlığı tarafından. Kazakistan Devlet Başkanı ayrıca turizm alanındaki ilişkileri e, dikkat çekti ve İranlıların Kazakistan'da on dört gün vizesiz kalabileceklerini açıkladı. Söz konusu ziyaretler kapsamında İran ve Kazakistan arasında ticaret odasının kurulmasına yönelik de ilk adımlar atıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'dan aldık bilgileri, önemli bir ziyaretti. Sevgili seyirciler.